Kitaplar o ana kitabın bölümleri anlamında çoğul olarak kullanılırlar. Yoksa Allah katında kitap tektir. Öyle değil mi? İman esaslarının sayıldığı ayeti okuyalım, göreceğiz orada. Bakara suresi 177. ayet. Leysel birra en tuvellu vucuhekum qibelel meşriki vel mağrib. Velakinnel birra men amene billahi vel yevmil ahiri vel melaiketi vel kitabi ve nebiyyine. Kitap bir tane. Peki kütüp niye geçiyor? O kitaptan peygamberlere sunulan pasajlar birden çok olduğu için kütüp kelimesi kullanılır. Yoksa Allah katında kitap bir tanedir. Ve indehu ummül kitap. Kitabın anası Allah'ın katındadır. O bir tanedir yani. Anlaşıldı mı? Öbürleri güme gitmedi. Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar aleyhimusselam Allahu Teala'nın gönderdiği bütün ilahi kitaplar, ilahi mesajlar tek kitabı oluşturur. O kitabın mesaj olarak vermek istediği prensip tevhidi öğretmektir. Oradan hareketle Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar bütün peygamberler İslam'ı tebliğ etmişlerdir cümlesini rahatlıkla kullanıyoruz. İslam Hazreti Muhammed'e gelen prensiplerin özel adı değildir. İslam bütün peygamberlerin tebliğ ettiği prensiplerin genel adıdır. Ve o prensiplere inananlar vakti zamanında da Müslüman adıyla anılıyorlardı. Hac suresi 78. ayet. Ve cahidu fillahi hakka cihadih huve ctebakum ve ma ceale aleykum fi'd-dini min harac millete ebikum İbrahim huve semmâkumul müslimine min kablu ve fî hâzâ. Daha önce de size Müslüman adını Allah koymuştu. Şimdi de size Müslüman adını Allah koydu. Bu son ümmetin hakikata teslim olanlarına da Müslüman denilir. Önceki milletlerin içerisinde de ilahi prensipleri kabul edenlere Müslüman denilir. Size daha çarpıcı bir şey söyleyeyim. Firavun bile boğulurken ben Müslümanım dedi. Kâle âmentu ennehu la ilahe illellezî âmenet bihi benû İsrail'e ve ene minel müslimin. İsrail oğullarının iman ettiği Allah'tan başka ilah olmadığına iman ettim. Ben de Müslümanlardanım dedi. Dedi de bu iş bir işe yaramadı. Niye? Çünkü ben Müslümanım demek bir iddiadır. İspat gerekir. İspat Müslümanca davranmayla ancak elde edilir. Dolayısıyla onun ispat imkanı kalmadığı için imanı iddiadan öte bir hakikatı karşılamadı.